Merhaba, bugün sizlerle birlikte 8 bit ile hesaplaşma gireceğiz. 8 bit nerede? Burada arkadaşlar, 8 bit ile hesaplaşmaya gireceğiz. Bakalım. Aslında bir şey demeyecektim. Sadece bir şey demek için bir şey dedim. Bu arada arkadaşlar ben yakında 13.000 kupa olacağım. Ben şu an kaç kupayım? 12.800 civarlarındayım. Yani bayağı bir yükseğim. Niye bana meteor atıyor? Abi. Hey, kendinde misin? Allah'ım yarabbim. <laughs> Gel bakalım El Primo. Allah. Şimdi ben böyle bir atayım. Şöyle çat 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 çat. Kankicim bir şey fark etmez. Allah. Ölüyordum az kalsın. Hadi. Evet. Bu arada arkadaşlar 8 bitin taretin aksesuarı bayağı uzaktan görüyor diyecektim de az önce görmemeye başladı. Şöyle önünde kapatayım. Hatta direkt şöyle ışınlanıp öldüreyim. Mr. P orada Spike'ı öldürdü. Mr. P de burada. Bu arada burada biri var. Kim var? O kim? El Primo'ymuş. Aa, yanlış hamle yaptım. Yanlış hamle yaptım. Öldüm ki. Yanlış hamle yaptım, öldüm. Aynen öldüm. Olsun, üçüncü oldum. Hemencecik bir maç daha girmek istiyorum. Şu an kaç kupayım hatta onu da hemen bakayım. 12.878, yani neredeyse 12.900 kupayım. Büyük ihtimalle yarın bir 13.000 kupa olurum. 13.000 kupadan mega kutu veriyordu sanırım. Yanlış hatırlamıyorsam tabii. Bildim oradaki Jesse'ymiş.
Abi. Allah. Abi çok iyi dojladı. Nasıl dojladı o kadar? Neyse bir maç daha gireyim. İnşallah ölürsün ya. Boğucum. Canım abicim nasıl alamadın onu orada ya? Nasıl? Neyse bir kere daha oynayalım. Yani bir kere daha oynayayım. Hatta bugün bile 12.000 kupa, ay 13.000 kupa olabilirim belki abi. Büyük ihtimal maksimum yarın ben 13.000 kupayım ya. Aynen aynen. Burada biri var, Daryl varmış. Yukarıdaki Emz. Ben Emz'e o kutuyu salar mıyım? Salmak durumunda mıyım? Değilim tabii ki de. Vermedim de kutuyu. Şimdi Piper'ı orada sıkıştırabilirim. Piper nasıl kaçtı oradan? Emz'miş pardon. Şöyle çat bir ışınlanayım. Allah, Daryl varmış. Daryl. Tamam. Allah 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 gittim. Gittim ki. <laughs> Oh, neyse arkadaşlar bu videoda bu kadar olsun. Beni izlediğiniz hepinize çok teşekkür ediyorum. Bu arada Nonolive ID'm ve Discord sunucum açıklamalar, Discord sunucumun linki açıklamalar kısmında mevcut. Discord sunucuma gelip yayınıma da gelebilirsiniz. Belki bu akşam yayında 13.000 kupa olabilirim. Neyse arkadaşlar bu videoda bu kadar olsun. Beni izlediğiniz hepinize çok teşekkür ediyorum. Bir sonraki videoda görüşmek üzere arkadaşlar. Kendinize çok iyi bakın. Hoşçakalın ve bay bay.